Değerli üyeler, kıymetli delegeler, Eskipazar Anahtar Parti Kongresi'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi zamanımız kısıtlı, Cuma vaktimiz de var. Ben hemen divanın oluşması için isimleri okuyorum. Divanımızı yapalım. Biliyorsunuz burada da e, pastane bir ticarethane olduğu için bir an önce oy kullanmaya delegelerimizi yönlendireceğiz. Şimdi e, Divan Başkanı olarak Emre Artaş Başkanım, üyeler Recep Aslan, Muammer Güzel, Adem Tepe. Değerli Emre Başkanıma ben sözü veriyorum. Buyurun başkanım, siz divanı bir yönetin.
Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bilindiği üzere partimiz yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde açıldı. Yeni bir partimiz. Bilenler Yavuz Başkanımızı biliyor zaten. Son derece milliyetçi bir, milliyetçi bir başkanımız. Bizler de hepimiz bu görüşte olduğumuz için yolundan gidiyoruz. Yapacağımız kurul eski pazarımıza, memleketimize hayırlı uğurlu olsun.
Ben gündemi okuyayım. Açılış ve yoklama, ardından aziz şehitlerimizin saygı duruşu ve İstiklal Marşı olarak sizleri saygı duruşuna, ondan sonra İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Buyurun efendim.